Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir L G S denemesiyle karşınızdayız. Denememiz arkadaşlar Tıpatıp L G S serisinin ikinci denemesi. Şimdi deneme çözümüne başlayalım. Önce birinci sorudan bakalım arkadaşlar. Birinci soru D N A'nın kendini eşlemesiyle ilgili bir soru. Bakın arkadaşlar, şuradaki zincir şu zinciri veriyor arkadaşlar bana. Bu zincir buradaki zincirle aynı. Nereden anlıyorum? beş karbonlu şekerlere baktığımda arkadaşlar beş karbonlu şekerler bakın yukarı doğru bakıyor, yukarı doğru bakıyor. Şu oluşan zincir. Burada da arkadaşlar bu zincirle bu zincir aynı arkadaşlar. Nereden anlıyorum? Yine beş karbonlu şekerlere bakıyorum. Aşağı doğru bakıyor, aşağı doğru bakıyor, aşağı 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 bakıyor gördüğünüz gibi. Bu da ikinci oluşan yeni zincir olduğunu söyleyebiliriz. Bakın arkadaşlar buraya G, C, K yazdığımda buraya da ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Pardon, yanlış yere yazdık. Bunu silelim. Organik bazları yazmam gerekiyordu. G, C, C, K yazdığımda buraya da M, pardon L yazmam gerekirken M yazdım. L, M, N şeklinde yazıyoruz. Demek ki doğru bir eşleşmede L harfi karşısına M harfi gelmelidir diyor ki bu yanlış oldu arkadaşlar. L harfi karşısına G harfi gelir gördüğünüz gibi. O yüzden yanlış bir eşleşme oldu. Adenin azotlu organik bazını temsil edenlerden biri L harfi olabilir arkadaşlar. Olabilir. Çünkü L harfi azotlu organik bir bazdır. Bu adenini temsil edebilir. Timini de temsil edebilir. Guanini de temsil edebilir. Sitozini de temsil edebilir. Adenini temsil edebilir diyor. Olabilir diyor arkadaşlar. O nedenle doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci soruya bakacak olursak arkadaşlar, etkinliği yapan öğrenci bu e, talimatları eksiksiz yerine getirdiğine göre talimatların hangisi yanlıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman birinci basamakta bir küp ekliyormuşuz arkadaşlar. Hem ağırlık kuvveti arttı hem yüzey alanı arttı. Ağırlık kuvveti ve yüzey alanı arttığı için arkadaşlar basınç değişmez. Birinci basamakta basınç değişmez. İkinci basamağa geçtiğimizde yüzey alanı sabit kalmış ve ağırlık kuvveti iki katına çıkmış. Basınç artar. iki kat artar. iki kat artar. Üçüncü basamakta da ne yapmışız? Küpün yarısını almışız ve böyle bir yapı oluşmuş arkadaşlar. Burada hem yüzey alanı azaldı hem ağırlık kuvveti azaldı. O zaman basınç yine değişmeyecek. Burada da arkadaşlar ne yapıyor? Bu yapının üstüne iki tane daha küp koyuyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Yüzey alanı değişmedi. Ağırlık kuvveti arttı. iki kat arttı. O zaman basınç da iki kat artar.
kat artar. Evet. Şimdi bununla ilgili bir cevap bulmamız gerekiyor. Yanlışı bulmamız gerekiyor, pardon. Birinci basamakta zemin uygulanan basınç değişmiyor. Evet, değişmez, doğru. Yanlış aradığımız için çizdim. İkinci basamakta zemine uygulanan basınç bir önceki basamağın iki katına çıkarıyor. Evet, iki katına çıktı. Üçüncü basamakta zemine uygulanan basınç bir önceki basamağın yarısı yarıya düşüyor. Hayır, değişmez arkadaşlar. Yanlış olan budur. Cevap C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten diğerinde de iki katına çıkıyor diyor. Evet, iki katına çıkmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bazı karakterlerin baskın ve çekinik olduğunu önceden bilinmeden sadece verilen çaprazlamalar ile F bir dölüne bakarak hangi özellikten sorumlu allelin kesinlikle çekinik olduğu bulunabilir diyor. Bakın arkadaşlar, bu durumlarda biz iki tane aynı fenotipten bir tane farklı fenotip elde edenlere bakmamız gerekir. İki tane aynı fenotipten bir tane farklı fenotip oluşmuş mu? Hayır. Çizdim. İki tane farklı fenotipten babaya benzeyen veya anneye benzeyen bir fenotip oluşmuş. Bunda da bakmıyoruz. İki tane aynı fenotipten aynı fenotip oluşmuş. İki tane aynı fenotipten bir tane farklı fenotip oluşuyorsa baba ve anne heterozigot, yavru ise arkadaşlar oluşan yavru ise çekinik özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar kesinlikle çekinik olduğunu bulabileceğim düzenek B şıkkında olduğunu söylüyoruz. Dördüncü soruya bakacak olursak burada arkadaşlar enerji ihtiyacını karşılamak için güneş e, enerjisinden yararlanıyoruz. Güneş bacaları oluşturuyorlar arkadaşlar. Bakın buna göre güneş bacaları, bacası santrale ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Isınan hava yükselir. Güneş panellerinin altında kalan hava arkadaşlar ısınır. Isındıkça da yukarıya doğru tırmanır arkadaşlar. Bakın tırmanır. Tırmandıkça da buradaki türbünü döndürür ve türbüne bağlı olan jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürüp elektrik enerjisi üretmiş olur. Ee, bu doğrudur. Yanlış istiyor, çizdim. Burada arkadaşlar havanın hareketi neden kaynaklanıyor? Havanın hareketi basınç farklılığından kaynaklanıyor. Dış ortamdaki basınç az, iç ortamdaki basınç fazla. Basınç az olan, fazla olan bölgeden az olan bölgeye doğru akar. Hava akar yani arkadaşlar. Bakın eşitlemek için akar. Bakın ne yapıyor? Şu an zaten akıyor gördüğünüz gibi. O yüzden bu da doğru olduğunu söylüyoruz. Baca gazı basıncı açık hava basıncından fazladır olması gerekir ama azdır demiş. Yanlış arkadaşlar. Cevap C şıkkı oldu. Gazların akış hızı arkadaşlar basınç fark, e, fark, farkıyla doğru orantılıdır. Fark ne kadar fazlaysa akış hızı o kadar fazla olur. Fark ne kadar az ise akış hızı o kadar az olur. Bu nedenle bu da doğru bir sonuç olduğunu söylüyoruz. Cevap C şıkkıdır.
Burada arkadaşlar klonlama ile ilgili bir e, soru sorulmuş. Burada B klon, ko, koyunu ile arkadaşlar D koyunu aynı genetik bilgiye sahip arkadaşlar. O zaman B, D e, yavru B, B'nin klonu oluyor arkadaşlar. Tabi klonlama bir eşeyli üreme değildir. Kesinlikle yanlış. D koyunun genetik yapısı e, B ile aynıdır. C ile değil. A koyunu ile D koyunun genetik yapıları aynı değildir arkadaşlar. Vücut hücresi ait çekirdeğe aktarılan yumurta hücresi uygun ortamda embriyo oluşturmuştur. Bakın embriyo oluşturmuş zaten. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız Denizli olur. Altıncı soruya bakacak olursak arkadaşlar buna göre saf K ve L sıvılar nasıl ısıca yalıtılmış bir ortamda gerçekleştir gerçekleştirdikleri ısı alışverişi aşağıdakilerden hangisi ile gösterilir diyor. Şimdi bunların ilk sıcaklıkları biri yetmiş santigrat derece, biri de on santigrat dereceymiş. Yani yetmiş ile ondan başlaması gerekir. Bakın onla başlamış, yetmiş ile başlamış, onla başlamış. Bakın bu gitti. Burada da arkadaşlar yetmiş ile başlamış, onla sıfırda başlamış bu. Bu bir dursun. E burada da baktığımız zaman arkadaşlar erime ve noktası beş, donma noktası da beştir. Yani hal değiştirme noktasıdır bu. Bu da sıfırdır. Bu yirmide bakın sabitlenmiş. Bu nedenle hal değiştirmiş yani bu. Bu yirmide. E, bu da gitti arkadaşlar. E, yani yetmiş santigrat dereceden başlayacağız. on santigrat dereceden gideceğiz arkadaşlar. Daha sonra orta noktada buluşmamız gerekir. Yani yetmiş ile on santigrat derecelik arasında sıcaklıkta buluşturmamız gerekiyor. Biz denge sıcaklığını. L'nin kaynama noktasının arkadaşlar, K'nın kaynama noktasının yetmiş santigrat derece olduğunu görüyoruz. İlk sıcaklık yetmiş, kaynama noktası yetmiş ama ne diyor? Buna göre K L sıvılarının ısıca yalıtılmış bir ortamda sıvılarının diyor arkadaşlar. Yani tamamen hal değiştirmiş. yetmişten aşağı düşmeye hazır anlamına gelir bu. Burada arkadaşlar bakın yetmişten aşağı doğru düşmeye başlamış. Kime veriyor sıcaklığını? L'ye verecek. Ama L burada arkadaşlar bakın sıfırdan başlamış. Hayır. ondan başlaması gerekirdi. Yani bu şekilde olması gerekirdi. Burada bir yanlış çizim var. Bu nedenle burada arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır ama burada sıfırdan değil de ondan başlaması gerekir olduğunu söylüyoruz. Sıcaklık sabit kalmaz arkadaşlar. Sıcaklık artması gerekir. Bu kesinlikle yanlış. Evet, cevabımız C şıkkı ama burada bir hata var. Sıfırdan değil de on santigrat dereceden başlatılması gerektiğini söylüyoruz. on ile yetmiş arasında bir sıcaklıkta bakın dengelenmişler.
Bu soruya bakacak olursak diyor ki K, M aynı gruptadır. K, M aynı grupta. K, M aynı grupta değil. K, M aynı grupta değil. K, M aynı grupta. L, M aynı periyotta. L, M aynı periyotta. Ama L, M aynı periyotta değil. Bu cevap A şıkkı oldu. Verilen bilgilere göre aşağıdakiler hangisi söylenebilir? Günümüzde kullanılan periyodik çizelgede elementler artan atom numaralarına göre sınıflandırılmıştır ki evet, bakın Moseley şeklin, bu şekilde oluşturmuştu. O yüzden arkadaşlar bu doğrudur. Verilen bilgilerde bunu çıkartabiliyorum. O yüzden A şıkkı kesinlikle doğrudur. Diğerlerine bakalım. Elementler günümüzde şekilde sınıflandırılabilmesi için atom kütleleri bilinmesi yeterli değildir arkadaşlar. Atom numaraları bilinmesi gerekir. Johann Alexander Newlands'a göre elementler artan atom numaralarına göre. Hayır, bu kimin görüşü arkadaşlar? Moseley'nin görüşüdür. Yanlış. Ee, Newlands ne yapmış arkadaşlar? Elementler atom ağırlıklarına göre sınıflamış. Çalışmanın tarihçesi sıralaması Döbereiner, Newlands, Moseley ve Mendeleyev şeklindedir. Yer değiştirmesi gerekiyor. Mendeleyev bu tarafa, Moseley bu tarafa gelmesi gerekiyor. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı oldu. Bakın arkadaşlar, sirke burada asit. Asit olduğu için arkadaşlar burada e, lahana suyunu döktüğümüz anda, mor lahana suyunu döktüğümüz anda pembe rengi verecektir. Çamaşır suyu burada arkadaşlar bazdır. Yeşil rengini alacak. Karbonat yine bazdır. Mavi rengi alacak arkadaşlar. Şuralarda olduğu için. Saf su da e, mor rengi alacak arkadaşlar. Niye mor? Çünkü kara lahana, yani mor lahana suyu mor olduğu için. E, pembe, yeşil, mor, pardon mavi, mor. Cevap C şıkkı oldu. Çamaşır suyunun pH'i on dörde yakındır. Karbonatın ise pH'i yediye yakındır arkadaşlar. Ama ikisi de bazdır. İlk sıcaklıkları eşit seksen santigrat derece olan aynı maddeden yapılmış K L M küreleri sıfır santigrat derece büyük bir buzun kabının üzerine şekildeki gibi bırakılıyor. Kısa sürede bu şekli alıyormuşlar. Etkinlikte yapılan gözlemler ve verilen bilgilere göre ifadelerin hangisi ulaşılabilir diyor. L'nin küt, L küresinin öz ısısı en büyüktür. Aynı maddelerden yapıldıkları için arkadaşlar öz ısıları birbirine eşittir. Yani L eşittir M eşittir K. O yüzden öz ısılarla ilgili bir açıklama kesinlikle yapamam.
Neyle ilgili açıklama yapmam lazım? Burada kütlelerle ilgili. Kütlesi büyük olan daha fazla ısı enerjisine sahiptir. Burada en büyük kütle arkadaşlar kime ait? L'nin. En az kütle K'ya ait arkadaşlar. L, M, K şeklindedir. Kütleleri oranı. Burada kütleyi bulabilirim. Burada aldırdıkları yol öz ısıya değil kütleye bağlı olduğunu söylemiştik. Zaten bunu çizdim. Cevap Bursa oldu. Buradaki hareketli makarada arkadaşlar diyor ki işte e, burada on iki Newton'muş, burada dört Newton'a düşüyormuş bu. Fakat burada sekiz metre yol gidiyormuş, burada on altı metre ipi çekiyormuşuz. Yapılan işler ikisinde de doksan altı jül olduğunu gösteriyor. Bu ne anlama gelir? İş basit makinelerde değişmez. Yani bu deneyin amacı işin değişmediğini göstermek. Burada da Bursa'da bize veriyor. Basit makinede iş kazancı olmaz diyor arkadaşlar. Bunu göstermek için Cennet Öğretmen böyle bir şey düzenek hazırlamıştır. Cevap Bursa. Buna göre arka teker ve pedaldeki dişlerin birbirine aşağıdakilerden hangisi gibi bağlanırsa en büyük ve en küçük vites sistemi doğru gösterilmiştir diyor. Şimdi önce en büyük vites sisteminden başlayalım. En büyük vites sistemini istiyorsak arkadaşlar pedaldeki en büyük dişliye takmamız gerekir. En büyük dişli burada. Burada bunlar da yok arkadaşlar. O yüzden gitti. Arka tekerdeki de en küçük dişliye takmamız gerekir. Yani bu. Büyük dişli az dönerse küçük dişli arkadaşlar çok döner ve bisiklet daha hızlı hareket edecektir. Bu nedenle vites bu şekilde en büyük olur arkadaşlar. Burada da tam tersi olacak. Büyük dişliye takacağız, küçük dişliye takacağız arkadaşlar. En küçük vites istiyorsak küçük dişliye taktık, büyük dişliye taktık ve sonuç olarak C şıkkını elde ettik. Bakın burada çok döndüreceksin ama burada az dönecek arkadaşlar. Bu nedenle küçük vites olacak bu. Büyük vites de bu olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. Evet, buna göre aşağıdaki yorumların hangisi ulaşılabilir diyor. Fotosentez hızı en fazla olan üçüncü düzenektir. Evet, sıcaklık fazla. Hatta sıcaklık otuz santigrat derece maksimum. Ve mor ışıkta evet, o zaman en fazla burada cevap A şıkkı oldu. Diğerlerine de bakalım. Birinci, ikinci düzeneklerde kullanılarak sıcaklığın fotosentez hızına etkisini gözlemlenebilir. Gözlemleyemeyiz. Çünkü niye arkadaşlar? Kırmızıyla sarı ışık kullanılmış. Fotosentez hızı en fazla olan ikinci düzenektir. Hayır. iki ve üçüncü düzenekte kullanılarak ışığın renginin fotosentez hızına etkisini gözlemleyemeyiz. Çünkü sıcaklıkları farklı. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı oldu.
Çıkarımların hangileri yapılabilir? Etkinlik sonucunda yapılan gözlemlere göre alkol çevresinde daha fazla ısı almıştır. Bakın arkadaşlar, ikisini de belirli bir süre ısıtıyoruz. Yani aynı süreyle ısıtıyoruz arkadaşlar. Aynı süreyle ısıtıyorsak ikisi de aynı ısıyı alıyor. O yüzden alkol çevresinden daha fazla ısı almış diyemeyiz. Bu kesinlikle yanlış. Suyun tamamen buharlaşması alkole göre daha uzun sürecektir. Evet, öz ısısı yüksek olduğu için daha geç ısınıp daha geç soğuyacağı için arkadaşlar suyun buharlaşması daha geç olacaktır. Bu nedenle daha fazla süre gereklidir diyoruz. Kapta sıvıların kaynama sıcaklıkları aynı olur. Hayır arkadaşlar, aynı olmaz. Kaynama sıcaklıkları birincisi alkolün yetmiş sekiz santigrat derecedir. Suyun ise yüz santigrat derecedir. Cevap A şıkkı oldu. Evet, laktik asit fermentasyonu ve etil alkol fermentasyonu özellikleri verilmiş burada. Merve'nin yaptığı deneyle ilgili olarak aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır diyor. Balonun hacminde bir değişiklik var mı? Hayır. Balonun hacminde bir değişiklik yoksa karbondioksit çıkışı yok arkadaşlar. Karbondioksit gazı bu tüpün içerisinden balona geçiş yapmamış. Çünkü karbondioksit gazı oluşmuyor. Karbondioksit gazı oluşmuyorsa bu fermentasyon laktik asit fermentasyonudur. Bir bakalım şimdi. Hangisi yanlışmış diyor. Cam borudaki bakteriler ortamda oksijeni kullanmamıştır. Evet, kullanmamıştır. Çünkü oksijensiz solunum yapar. Fermentasyon yapar yani. Deney sonucunda cam balonda laktik asit oluşumu beklenir. Evet. Laktik asit fermentasyonu çünkü. Oksijensiz solunum yapan bakteriler karbondioksit gazı açığa çıkarmıştır. Hayır. Karbondioksit gazı çıkmaz. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Hangileri yer değiştirmesi gerekir? Bakın bu iklimle ilgili. Burada da arkadaşlar iklimle ilgili ama bu arkadaşlar bakın kısa sürede gerçekleşen bir olay olduğu için bu hava olayıyla ilgili. Bu iklimle ilgili şey hava olayıyla ilgili pardon. Bu ise arkadaşlar bakın iklimle ilgili. Bu da hava olayıyla ilgili arkadaşlar. O yüzden üç ve kare yer değiştirmesi gerekir. Cevap Denizli olur. Bir öğrenci yukarıdaki verilen bilgilerden ifadelerden hangilerine ulaşabilir diyor. Karbon tutma ayak izi diyor arkadaşlar. Ekolojik ayak izi sadece karbon ayak iziyle oluşmaz. Tabii ki de arkadaşlar bakın karbon ayak izi, tarım ara, arazisi ayak izi, orman arazisi ayak izi gibi ayak izilerle oluşur. O yüzden arkadaşlar bu doğrudur. Tarım ayak izi izinin büyük bir kısmı kağıt hamuru karşılamak için oluşturulur. Hayır arkadaşlar bak büyük bir kısmı gıda, gıda ile ilgilidir arkadaşlar. O yüzden yanlış.
Orman ayak izi Türkiye'nin ekolojik ayak izinin en küçük bileşenidir. Bakalım şimdi arkadaşlar. kırk dokuz, otuz beş. E burada baktığımız zaman seksen dört yapar arkadaşlar burası. on bir daha eklediğiniz zaman e, seksen dört, on bir daha eklediğimiz zaman arkadaşlar doksan beş yapar. Yani yüzde beşlik bir ayak izi daha var. E, demek ki en küçük değilmiş arkadaşlar. On, bundan daha küçük olan yüzde beşlik bir ayak izi daha var arkadaşlar. O yüzden bu kesinlikle yanlış olur diyoruz. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. Bu verilen doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz? Geri kazanım oranı en fazla olan kağıt kartondur diyor ki bakın yüz üç ile en fazla olan o. Doğru. Üretilen ambalaj miktarı en az olmasına rağmen geri kazanım oranı arasında, sırasında ikinci ürün kozmopittir, koz, e, kompozittir arkadaşlar. Evet, düşük. O yüzden ama geri kazanım oranı en yüksek ikincisi odur arkadaşlar. Doğru. Üretilen ambalaj miktarı ile geri kazanım arasında en büyük fark plastikte oluşmuştur. Plastiğe baktığımız zaman arkadaşlar bakın en büyük fark ikisi arasında doğru. Metal ve cam üretilen ambalaj miktarının toplamı, metal ve cama bakıyorum arkadaşlar. Toplamı yaklaşık olarak bir milyon iki yüz seksen beş diyelim. seksen altı diyelim arkadaşlar. bir milyon iki yüz seksen altı seksen yedi diyelim. Hadi. Yakın bir şey söyledim. E, toplamı plastik üretimi ambalaj miktarına eşittir. Bu bir milyon iki yüz seksen yedi milyon seksen yedi bin. Bu da iki milyon arkadaşlar. Yanına bile yaklaşamıyor. O yüzden yaklaşık olarak bir milyon daha fazla. O yüzden birbirine eşit değiller. Cevabımız Denizli oldu. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Bulutlar diğer bulutla buluttan diğer buluta negatif yük geçişi olur. Pozitif yük geçişi olmaz. Genellikle buluttan yere doğru gerçekleşen negatif yük geçişi yıldırım diyoruz. Pozitif yük geçişine demiyoruz arkadaşlar. Yanlış. Bulutlar arasında gerçekleşen yük geçişi şimşektir. Evet, cevap Bursa. Burada da arkadaşlar üçüncü ve dördüncü filtre ile ilgili verilenlerden kesinlikle filtrelerde yüklenmelere bakacağız arkadaşlar. Zıt yüklenme olması gerekir. Birbirine çekecekleri için arkadaşlar zıt yüklenme. Yani üçüncü filtre pozitifse dördüncü filtre negatif olacak. Ya da üçüncü filtre negatifse dördüncü filtre pozitif olması gerekir. Zıt olması gerekir arkadaşlar. Bakın ikisi aynı gördüğünüz gibi. Bakın aynı.
Ee, burada da arkadaşlar yüksüz olduklarını söylüyor. Çekme kuvveti oluşmaz. Ama bakın burada A şıkkında pozitif yükle negatif yüklüdür diyor. İkisi arasında çekme kuvveti oluşur ve yapışırlar birbirine. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.